C H P'nin genel başkanı kendi eliyle delege yaptığı, kendi eliyle milletvekili yaptığı, kendi eliyle il ve ilçe başkanı yaptığı partililere, sözüm ona dava arkadaşlarına dönüyor, diyor ki bak ya artık şunu da bilmek istiyorum. Yanımda mısınız değil misiniz? Size güveneyim mi yoksa güvenmeyeyim mi? Bak, bazılarınız bilerek bazılarınız bilmeyerek bana zarar veriyor. Size güveneyim mi? Şimdi bu orada kendisini alkışlayanlar var ya, onlara dönüp ekran başındakilerden özür diliyor. Ana avrat küfretse bu kadar ağır olmaz. Bunun Türkçesi ne biliyor musunuz? Siyaset dili biraz daha yumuşaktır. Bazı şeyleri çaktırmadan namussuz diyeceksin, dolambaçlı söylersin ama bu ne dedi? Ha, namussuz dedi diye tek kelimede özetlersin. Siyaset dili böyle bir şey. Dönüyor kendi dava arkadaşlarına diyor ki kapalı kapılar arkasında kahpelikler yaptığınızı, beni desteklemeyeceğinizi, benim seçime girersem Cumhurbaşkanı adayı olarak kazanamayacağımı orada burada konuşuyorsunuz. Ve benim arkamdan fırıldaklar çeviriyorsunuz, yine kahpelikler yapıyorsunuz. Bilerek veya bilmeyerek benim bu davama, benim bu çabama, Cumhurbaşkanı olma çabama zarar veriyorsunuz. Size güvenmiyorum. Ama tekrar burada ekran önünde sorayım. Size güveneyim mi? Onlar da böyle onuru bir kenara atmış, haysiyeti bir kenara atmış şekilde şak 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 alkışlıyorlar. Belli ki bu iş kapalı, kapalı kapılar arkasında çok konuşulmuş. Yoksa C H P lideri çıkıp da kendi da AK Partililere söylemiyor ki. Değil mi? Bana sana söylemiyor. İyi Partililere söylemiyor. E milletin bizatihi kendisine söylemiyor. Ey milletim, bana güveniyor musunuz? Ben bu seçimde Cumhurbaşkanlığı adaylığını, adaylığımı koyayım mı koymayayım mı? Diye millete sormuyor. Gerçi onu sorsam millet diyecek hep çekil kenara çekil diyecek de kendi arkadaşlarına soruyor. Şimdi o arkadaşlarına güvenmiyor. Arkadaşları kapalı kapılar arkasında ya bu bizi yine uçuruma götürüyor. Bundan aday olmaz ya, biz bundan kaybederiz falan diye basit duruma düşürmüşler bunu. Şimdi aynı parti içinde o ona, o da ona güvenmiyor. Yani milletvekilleri, ondan sonra genel başkan yardımcıları, il başkanları falan Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu da onlara güvenmiyor. Böyle bir ortamda Kemal Kılıçdaroğlu sonra çıkıyor diyor ki babalar o iş bende, bana güvenin, ülkeyi ben düzlüğe çıkaracağım diyor.
Daha trajikomik bir hikaye var. Onu da geçenlerde söyledim. Bir çift kulak daha duyar umuduyla bir kere daha söyleyeyim. Eğer altılı masadan bir aday çıkmazsa dışarıdan ihraç bir tane aday getirirsek ona da güvenmiyoruz diyorlar. Bu sefer yedi parti, yani H D P'nin de içinde olduğu yedi parti biz o adama da güvenmeyiz diyorlar. Da nasıl güvenmezsiniz? Yok. Niye güvenmezsiniz peki? Ya Cumhurbaşkanı seçilip de eline o gücü aldığında ben parlamenter sisteme geçmek istemiyorum deyip devam etse ne olacak? Biz nasıl güveneceğiz bu adama diyorlar. Bak, millete dönüp diyorlar ki bu adama güven. Bu adam Türkiye'yi çok iyi yönetiyor ama biz ona güvenmiyoruz. Fırıldak çevirebilir. Ve ne diyorlar biliyor musun? Biz o adamı Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermemiz için bize bazı yazılı teminatlar vermesi lazım. Ne teminatı? Önüne bir tane protokol koyacağız. İki yıl içinde güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişe dair söz verecek. Belli bir tazminat karşılığında herhalde. Islak imzası olacak. Ondan sonra biz onu Cumhurbaşkanı... La böyle bir şey olur mu ya? La böyle bir şey biz senelerdir komedi filmleri izliyoruz, siyasi hicivleri dile getiren skeçler izliyoruz. Levent Kırca'sıdır, Ferhan Şensoy'dur. Onlar bile böyle komedileri dile getirmediler. Onlar bile akıl etmedi. Ulan bir genel başkan kendi milletvekillerine bana güveniyor musunuz? Ben size güveneyim mi? Lan ne yapıyoruz? Yanımda mısınız? Arkamda mısınız? Sonra tırnak kontrolü yapar gibi Ekrem İmamoğlu çıkıyor. Yanındayız diyor. Mansur Yavaş diyor. Ben de ben de ben de yanındayım. Sonra daha acı bir şey var. Adeta altılı masayı darmadağın edecek şeyler. Meral Akşener'in adamları bu sefer çıkıyor. Ben de Meral Akşener'in yanındayım diyor. Ahmet Davutoğlu oradan kafayı çıkarıyor diyor. Ben başbakan olacağım diyor. Ondan sonra e, Deva Partisi Genel Başkanı ekonomiyi bana teslim edeceksiniz diyor. Geçmişte çünkü ben düzelttim abi diyor. Tayyip Erdoğan'ın bir hükmü yoktu diyor. Ben Meral Akşener'i de bir türlü anlamadım. Çözemedim ha. Yani bir siyasetçiye bakar çözersin. Değil mi? Ve Meral Akşener çıkıyor. Abdülhamit Han'ı düşman ilan ediyor. Osmanlı dönemini Fetret dönemi ilan ediyor. Osmanlı'yı kökten lanetliyor filan falan. Sonra Tunç Soyer çıkıyor, aynı şeyi söylüyor. Doğru değildir bu açıklama diyor. La sen söyledin diyor.
İslam'a yönelik bir söz söylendiğinde bunu tasvip etmiyorum diyor. Ama çıkıyor meclis kürsüsünden İslam'a hakaret eden kitabı biz okullarda müfredata sokacağız. İlkokuldan itibaren öğrencilere bunu okutacağız diyor. Kitap tepeden tırnağa İslam dinine hakaret ediyor. Ve peygambere hakaret ediyor. Şimdi geçen yıllarda çıkıyordu, diyordu ki kurban olduğum Allah, daha ne, daha nasıl dönecekler göreceğiz. Geçtiğimiz yıllarda diyordu ki benim ben atadan babadan ülkücüyüm. Nasıl yani efendim? Ya benim babam doğmuş ülkücü olmuş. Ya o derece ya, biz aileden beri ül- ülkücüyüz diyordu. Geçen çıktı dedi ki benim babamın partisi <laughs> C H P'liydi. Allah Allah, millet baktı eski videosuna bakıyorlar şimdi. Meral Akşener diyor ki ben atadan babadan, babam çok sağlam ülkücüydü. Vatanı için, milleti için mücadele veren, Türkeş'in yanında yer alan, ondan sonra e, ülküsü için her şeyi göze alan bir adamdı. Birdenbire dönüyor. Benim babam C H P'liydi. İsmet İnönü'yle de fotoğrafı vardı. Rahmetliyi de çok severdi diyor. Niye oluyor bunlar? Niyesi şu: siyasette bir omurgan yok ise, bir siyasi haysiyete sahip değilsen, bir siyasi ahlaka sahip değilsen, herkese mavi boncuk dağıtmak zorundasın. Şimdi benim babam ülkücüydü diyerek ülkücülerden oyu aldın. Değil mi? M H P'yi parçaladın. FETÖ eliyle neredeyse M H P'ye el koyuyordun. M H P kendini senin elinden zor kurtardı. E döndüm M H P'deki oyları tırtıklamak için ben ülkücüydüm. Babam ülkücüydü, dedem ülkücüydü. Ta ilk doğan büyük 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 babamın bilmem şuyuna kadar ülkücüydük. Sonra C H P'den oy, solculardan oy tırtıklamak için bu sefer dönüp diyeceksin ki ben benim babam zaten doğma büyüme C H P'liydi canım. İsmet İnönü'yle de aralarından su sızmazdı. Bak buraya yazıyorum. Meral Akşener'in rahmetlik babası yarın H D P'li olursa Abdullah Öcalan'la tanışık çıkarsa şaşırmam. Niye? Çünkü H D P'nin Kürtlere laf söylemeyi söyletmeyiz diye bazı açıklamalar yapıyor şimdi. Kürtlerden de bir oy alması lazım.
E yakında doğma büyüme babası Deva Partili olabilir ki Deva Partisi daha <laughs> iki yıllık bir parti. Gelecek Partili olabilir. Saadet Partili, Demokrat Parti sırasıyla mübarek tavaf ediyor. Rahmetli babasıyla birlikte partileri tavaf ediyor. Yani bu ilkesizlik, bu duruşsuzluk nereye kadar gider bilmiyorum. Bir başkası Ahmet Davutoğlu. Adam çıktı, Meral Akşener ben başbakan olacağım dedi ya. Selçuk Özdağ mıydı? Genel Başkan Yardımcısı. Onu konuşturmuş. Demiş ki başbakanlık bizim hakkımız. Nereden senin hakkın oluyor? Biz son girdiğimiz seçimde yüzde kırk dokuz nokta bilmem kaç aldık. Bu millet başbakanlığı bize layık gördü. He, hangi parti altında aldın kırk dokuz buçuğu? AK Parti. Bugün anketlerde ne çıkıyorsun? Sıfır nokta bilmem kaç. Ama başbakan olacak. Öbürü çıkıyor ekonomiyi ben, ben düzelttim diyor. Cumhurbaşkanı cevap veriyor. Diyor ki ulan ben olmasam sen bensiz karar alabilir misin diyor. La sen geldiğinde boyun şu kadardı. Millet seninle bebecan diye dalga geçiyordu. Ben seni bakan yaptım, geldim bana danıştım. Ben dedim ki hayır, bu yönüyle siyaseti, ekonomiyi yönlendirin dedim. Sen de o yönüyle siyaseti, ekonomiyi yönlendirdin. Aldığın bazı kendi kararlarını bizi inandırdın. Orada da bugünkü musibetlerin çoğu senin yüzünden bu ülkenin başına geldi. Bak, H D P'yi zaten saymıyorum. Yani onlar P K K'nın emrinde. Onlar işte Kemal Kılıçdaroğlu H D P'ye ve P K K'ya sıcak davrandığı için onlar diyor ki Mansur'a oy vermeyiz. Ekrem Başkan da zaten şu anda kendi kendini bitirdi. Rakı, balık, tatil, bilmem kumsal falan siyasi hayatını bitirdi. E gerisine bakıyorsun. Lan diyorsun ki bunlar iktidara gelirse ne olur? Bak bunlar bu çekişme halinde iktidara gelirse ne olur? Baştan alayım. Milletvekilleri Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu milletvekillerine güvenmiyor. Yarın bunları bakan yapacak, devlet makamlarını verecek. İyi Parti C H P'ye güvenmiyor. C H P İyi Parti'ye güvenmiyor. İyi Parti C H P e, Deva Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne güvenmiyor. Onlar zaten C H P'ye güvenmiyor. Temel Karamollaoğlu diyor ki ittifakın bir anlamı kalmadı zaten. Bunlar daha mal paylaşımı yapmadan bu kadar birbirlerine düştüler. Yarın iktidar olduklarında devletin o bütün nimetleri, o azameti, o gücü ellerine geçtiklerinde bunlar ne yapacak?
İşte milletin o tavuk karası gözlerine inmiş olan yüzde ellilik kesimin böyle bakıp ulan biz ne yapıyoruz diye sorması lazım. İnşallah o soruyu bir gün kendilerine sorarlar. iki bin yirmi üç seçimlerine kadar sormazlarsa iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra da eğer o dilekleri gerçekleşirse, ki zor, hani hafazan Allah, kazara da olsa öyle bir dilekleri gerçekleşirse, bak burada söylüyorum, sekiz ay sonra en, en fazla sekiz ay sonra yetiş Tayyip Baba diyen C H P'lileri, İyi Partilileri, Deva Partilileri, Gelecek Partilileri göreceğiz. Millet de şahit olsun buna.